Arkadaşlar büyü öyle. Mesela şu gülümseme ne anlamı barındırıyor? Hadi bakalım ne anlamı? Buraya meteorlar P K X'de gelip bir güncellemede bu meteorlar bu meteorlar günde dört beş kere çarpıyor ve meteor yağmuru oluyor. Gördüğünüz gibi ev P K X'de evimizde biraz eriyor. Sonra yere düşüyor. Bu meteor tam beş metre. P K X'de meteor düşecek. Bundan eminiz. Şu gülümseme ne anlama geliyor yorumlara yazın. He? Hı hı. Gerçekten bu meteor P K X D dünyasında birkaç kere dönüyor. Arkadaşlar sorun ortaya çıkmasa iyi olur. Arkadaşlar videoyu kesiyorum.